Evet, şu anda Şabanözü ilçesinde güzel bir kızla sohbet yapacağız. Sizi tanıyalım küçük hanım.
Adım Ekin. Bir A'da okuyorum. Okulumun ismi Şehitler Okulu. Annemin ismi Cennet, babamın ismi Ali.
Çok güzel Ekin Hanım. Maşallah, dersleri nasıl?
İyi.
Maşallah, zaten belli, gözlerinden belli maşallah derslerin güzel olduğunda. Tamam mı? Beni de tanıyor musun?
Evet.
Ben Osman Karahasanoglu. Değil mi? Karahasanoğlu, akrabayız seninle. Evet. Sınıfında kaç tane öğrenci var?
24.
Oo, çokmuş ya. Kalabalık. Hocan nereli?
Buralı.
Kız mı? Kadın mı erkek mi?
Kız.
Kız. Buralar. Aferin. Nasıl güzel öğretiyordur herhalde, değil mi?
Evet.
Seviyor musun öğretmenini?
Evet.
Çok güzel. Tabii ki öğretmenler sizleri en güzel şekilde yetiştirmek için çalışıyorlar. Öğretmenlerin sözünü tutacaksın. Onları seveceksin ki onlar da size bir şeyler versinler. Evet, seninle şöyle biraz gezinelim hadi bakalım. Şu çiçekleri, bu çiçeklerin ismi ne? Çiçeklerin ismi? Bilmiyor musun? Ha, bak bunlar benim bildiğim sardunya. Sardunya. Sardunya nereden geliyor? İtalya'nın bir adası var. İsmi Sardunya Adası. Ben oraya gittim. Sardunya Adası'nda bütün balkonlarda bu çiçeklerden dolu. Aynısı böyle sardunya çiçekleri. Demek ki oradan isim almış sardunya. Neredeymiş sardunya? İtalya'da, değil mi? Bir ada, Akdeniz'de bir adanın ismi Sardunya Adası. Tamam mı? Bu çiçekler bak çeşit çeşit renkler açmış. Bunlar sardunya. Evet, çok güzel. Kaç kardeşsin? Kardeşin var mı başka?
Yok.
Yok. Evet. Ekin Hanım'ı tanıdık. Ben de çok memnun oldum. Tanıştığımıza memnun oldum. İnşallah sana güzel bir video yapmak dileğimle. Hangi müziği koyalım? Fon müziği koyalım mı bunu?
Tamam.
Fon müziğiyle beraber sana bir video hazırlayalım. YouTube'a yükleyelim, Facebook'a yükleyelim. Seni herkes başarılı bir öğrenci olarak görsün. Hadi kolay gelsin.